Elinden çıkardı topu. Top çembere temas etmedi. yirmi dört saniyede böylelikle sonlandı. Bu kez Anadolu Efes Ankara hücumda olacak. Bir önceki maçın yıldızlarından Taygun pozisyonu zorladı. İyi savunma geldi Taygun'a. Orada Mert Toraman Taygun'a piloğu yapmayı başardı. Arda Sucu perdeden yararlandı. Arda adımladı. Potaya yöneldi. Atış isabetli değil. Rebound Mert'te. Anıl Ahmet Han. Perdesi geldi Mert'in. Anıl'dan üç sayılık atış isabetli değil. Savunma reboundu Taygun'da kaldı. Taygun. üç sayılık atış isabetli. Kaldığı yerden devam ediyor Taygun Taşdemir. üç sıfırla başlıyor Anadolu Efes Ankara takımı. Anıl. Perdeden çıktı Mert. Birebir oynayacak. Boyalı alanda pozisyonu zorladı. Ekstra pas dışarıya Anıl. Çok uzaklardan üç sayılık atışı isabetli değil. Savunma ribandı Bora'da kaldı. Kaptan Bora. Arda. Taygun. Bu kez üç sayılık atışı isabetli değil. Hücum ribandı Ankara takımında. Potaya yöneldi. Arda'nın turnikesi kısa kaldı. Akın. Anıl perde istemiyor. Pick and roll oynayacaklar şimdi Mert'le birlikte. Anıl üç sayılık atışı isabetli değil. Savunma ribandı Taygun'da. Taygun'dan hemen hızlı hücum şansı Bora. Öncesinde bir düdük, hatalı yürüme Bora Atalay'dan. Tecrübeli kaptan top kaybına sebep oldu. Anıl Ahmet Han. Anıl'dan pas Mert. üç sayılık atışı isabetli değil. İki takım da ritim yakalayamadı. Düşük yüzdelerle hücum ediyorlar. Pota altında Bora top istedi, aldı. Ardından faul düdüğü Akın Özmen Çakır faul yapıyor. Çizgide Bora Atalay var. Bora ilk atışı kısa.
ikide sıfırla ayrıldı bu arada. Çelebi Hava Servisi'nde Hakan oyuna dahil oldu. Hücum ribandı geldi. Blok geldi. Hakan'dan blok. Oyuna girer girmez savunmada önemli bir iş. Hakan'dan. Şimdi Anıl frene bastı. Yine üçlük çizgisinin ardına kadar geldi. Hücum süresinin bitmesi son yedi saniye. Hakan tepeden üçlüyü gönderdi. Atışında isabet yok. Taygun bir rebound daha çekmeyi başardı. Reboundları topluyor Taygun. Şimdi perde istedi. Dışarı çıkardı. Bora şutunu kullanmadı. Taygun. Fake jump shot Taygun'dan. Önce bir fake yaptı. Ardından hemen şutuna güvendi. Şutunu kaldırdı ve skoru beş sıfıra getiriyor Anadolu Efes Ankara bir takımı. Hakan orta mesafesi kısa. Taygun'dan bir rebound daha hemen içeriye. Harika bir pas. Bora'dan boş basket ve mücadeledeki ilk mola Çelebi Hava Servisinden geliyor. yedi sıfırlık Anadolu Efes Ankara üstünlüğüyle gidiliyor molaya. Mola dönüşü oyuncular parkede. Anıl Ahmet Han. Mert tepede perdeden çıktı, üçlüyü gönderdi, isabetli. Mola dönüşü üç sayılık basket Mert Toraman'dan. Üçlüyü gönderdi Mert. yedi üçe getirdi skoru. Bench'ten yine oyuna dahil oldu Mert Tercaner. Gerçekten çok dinamik bir isim. Takıma farklı bir enerji katıyor. Bench konusunda Anadolu Efes Ankara bir takımı şanslı. Birebiri zorladı orada Anıl. Geriye çekilerek atışı isabetli değil. Savunma ribandı Bora'da kaldı.
Şimdi pas Mert'ten. Pozisyonu zorladı orada. Faul kararı çıkmadı Arda'ya. Savunma ribandı Mert Tercaner'den. Kendi şutuna gitti Mert. üç sayılık atışı isabeti değil. Hücum ribandı Bora'da kaldı. Bora'dan dışarıya. Arda boş. Şutunu kaldırmadı. Şimdi içeri girdi Arda. Yine faul bekledi ancak oyun sürüyor. Anıl. Anıl'dan pas. üç sayılık atış Hakan'dan. İsabetli değil. Çok kritik bir atıştı Hakan. Farkı üçe indirebilirdi. Çelebi hava servisi. Arda. Ayak hareketleri sol eliyle bıraktı Arda. Anıl. üç sayılık atış isabetli değil. Rebound Arda'da kaldı. Arda Sucu iyi savunma geldi ona. Mert Toraman'dan. Yeniden izleyeceğiz Anadolu Efes Ankara bir hücumunu. Oyuncu değişiklikleri var. Akın yeniden oyuna dahil oluyor. Hakan kenarda. Mert Tercaner. Sırtı dönük Hakan pozisyonu zorladı. Atışı isabetli değil. Anıl'dan pas, Mert ekstrayı yaptı. İyi bir hücum olabilirdi ancak top kaybı Çelebi hava servisinden. Dışarı çıkardı. Orada fake'ine cevap aldı. Ekstra pas Mert Tercaner'den, top kaybı. Mert Toraman köşede şutuna güvenmedi. Şimdi Anıl topu aldı. Perde Mert'ten, Anıl'dan el üstünden üç sayılık atış. İsabeti değil. Rebound mücadelesinde top dışarıda. Çelebi hava servisi hücumda olacak.
Mert Toraman. üç sayılık atış isabetli. Bir de faul bekliyor Mert. Yine kritik üçlük. Yine Mert. Takımının altı sayısının altısı da Mert Toraman'dan geliyor. Arda'dan pas. Mert Tercaner. Mert atışı başarılı. Topu kaybetmedi, ardından potaya yöneldi ve basketi çıkardı. on üç altı. Akın. Anıl tekrar Akın'a doğru. Anıl Mert Toraman'a iyi savunma Mert Tercaner'den. Anıl Ahmet Han geriye çekilerek üç sayılık atış isabetli değil, hücum ribandı Mert Toraman'dan, ardından akıl dolu bir hareket. Topu takımına kazandırdı Mert Toraman. Son iki kırk. Mert Toraman içeriye pası, top kaybı Arda araya girdi savunmada. Arda şimdi içeriye drive etti, dışarı çıkardı. Mert Tercaner üçlüyü gönderdi, isabetli değil. Kendi ribandını almayı başardı Mert. Bu kez tepeden bir üçlük daha, bu da isabetli değil. Rebound mücadelesinde Akın'dan top oyun alanını terk ediyor. Anadolu Efes Ankara bir hücumu izleyeceğiz. Ama öncesinde bir mola. on üç altılık skorla gidiliyor molaya. Mola dönüşü, oyuncular oyun alanında on üç altılık ciddi bir avantajı var. Son iki on yedi kala maçın bitimine Anadolu Efes Ankara bir takımının. Hakan topu aldı, kurtardı rakibinden, içeriye girdi, blok geldi. Hakan'a geçit yok. Anıl Ahmet Han bloğu yapan isim. Hakan da rakibini centilmen bir şekilde kutladı. Yeniden izleyeceğiz Anadolu Efes Ankara hücumunu. Arda Sucu.
Mert Tercaner üç sayılık atışında isabet yok. Şimdi Mert Toraman hiç bekletmeden üçlüyü gönderdi. Bir üçlük daha. Üçer üçer sayıyor Mert Toraman. Farkı dörde indirdi. Geri dönüyor Çelebi Hava Servisi. Mert Toraman'dan bir üçlük daha. Çok yüzdeli üç sayı çizgisinin ardından çok fazla da şut kullanmamasına rağmen skor yükünü çekiyor Çelebi Hava Servisi'nin. İyi savunma geldi orada. Akın'dan Hakan. Arda birebir oynayacak. Arda adımladı. Pasını aktardı ancak top kaybı. Son bölümde gerek hücum gerek savunmada Çelebi Hava Servisi momentumu yakalamış durumda. Anıl. Akın şutuna güvenmedi. Anıl bu kez üç sayılık atışı gönderdi. İsabetli değil. Rebound mücadelesinde top Arda'da kaldı. Arda Hakan'la oynadı. İçeri devrilmişti Hakan ancak top kaybı. Anıl oyunu kuracak. Mert Toraman alır almaz fake. Ardından pasını çıkardı. Anıl kritik üçlük. İsabetli değil. Hücum reboundı. Hakan devrildi içeri, foul bekledi. Bir kez daha reboundı aldı. Şimdi Anıl. Orta mesafeli atışı isabetli değil. Kritik hücumdan boş dönüyor Çelebi Hava Servisi. Taygun yeniden oyunda Taygun. Taktik faul geliyor orada Mert Toraman'dan. Son otuz iki saniye kala daha faul hakkı dolmadı. Bir faul daha Mert'ten, çizgiye yollamayı başardı Taygun'u. Henüz daha dolmadı. Pres sonuç veriyor. Pres sonuç veriyor. Top kaybı Taygun'dan. Mert Toraman yine en kritik anda bu kez savunmada sorumluluk alıyor. Şimdi Anıl. Son yirmi dört saniye Mert Toraman çok kritik. İsabetli değil. Savunma ribandı Bora'da kaldı. Bora'dan pas. Çok basit hatalar. Anadolu Efes Ankara bir takımında. on beş saniye var ve hala maç iki topta. dört sayılık fark. Çok çabuk bir sayı, ardından bir faul yapması gerekecek Çelebi Hava Servisi'nin.
on dört on üç Anıl üç sayılık atış çok kritik, isabetli değil. Birçok kez bu fırsat ellerine geldi ancak Anıl ve Mert ikilisi, özellikle Anıl bu şansı değerlendiremedi. Çelebi Hava Servisi artık son altı saniye, iki takım da skoru kabullendi. Centilmen şekilde birbirlerini tebrik ediyorlar ve kazanan taraf A grubunda Anadolu Efes Ankara bir takımı oluyor. on üç dokuzluk skorla Çelebi Hava Servisi'ni yenmeyi başardılar. Keyifli bir mücadeleydi. Yeniden bir sonraki maçlarda birlikte olacağız.